Kim görünmez lan?
Ben bir konuşabilir miyim ya? Ben yukarı doğru sizle beraber geliyordum. Sonra döndüm, Summer girdi odaya.
Sonra niye döndün?
Ananın yüzünden gördüm bu çocuğu.
Ya oğlum. Ya ben amel olmaktan sıkıldım. Sıkıldım amel ol. Beni öldürsünler ya. Allah öldürsünler. Kuşun kuşun lanet. Ya ananı mı ya? Siktir dedim gevşek. Ah! Lan! Lan! Lan!
Evet.
Ben ölsem de ne olacağı belli değil. Amına koduma bak ya. Ya siktir git ya. Siktir git. Amına kodum çok piç. Orospu ya. Bak tam bir orospu. Amına kodumun şaşı surat. Ya. Ya on. Lan. Ya bu kanser ya. Anasını sikeyim kanser ya. Bu kanser adamı günah sokar, başka bir sikim yok.
Kadınlara sakın ve sakın hak ettiğinden fazla değer vermeyin.
Navigasyonla bir üçlü girelim bakalım buraya. Merveciğim hoş geldin. Merve'ye güvenim sonsuz.
Nereden nereye gidiyor bilmiyorum ki. Arkadaşlar iki tane avel buldum. Jurox ve Bekir Gedik. İki kişi ölmüştü. <laughs> Geri zekalılar. Geri zekalı. <laughs> Allah'ım çıldıracağım.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Nerede buldum biliyor musun? Tam <laughs> emergency'nin yanında buldum.
Herkes öldürür.
Ben ölmezsem anamı sik.
Ya bırak Bir görevi bitireydim amına koyayım ya.
Ne oldu? Ne oldu Çavo?
Bir oyun oynayak ya.
Kim bastı oğlum?
Çavo bastı.
E öldü.
Böyle buga girdiğim için konuşabiliyor muyum?
Hayır. Ölüsün oğlum.
Okey. Basarken mi öldü?
Oğlum adamı report basarken öldüren kim amına koyayım?
Hangi ayı bastı?
Ayıp amına koyayım.
Oğlum neye giriyorsunuz? Neye giriyorsunuz a**ayım ya? Bunlar çok zor ya.
Ne oluyor lan?
Evet. Beyler katili gördüm. Stansfield Eno'nun kafasını kesti. Direkt en sağ odalardan birinde. What? What the Gerçekten doğru. Stansfield direkt Eno'nun kafasını kesti, kemiklerini ayırdı.
Mert doğru mu bu?
Abi doğru da.
Bak 155'i ararım. Hain! Allah'ım bak. Cuma'ya kaçırdım ama zamanı geldi. <laughs> Ya tamam. Bu cuma'ya kaçırmayacağım. Ama gerçekten ihtiyacım var. Oğlum ne oldu?
Oynayalım, boş verin.
Mutu düşmüş.
Oyun burada kalmak. Kardeşim dışarıda kalmasına izin veremem.
Teşekkür. Adamsın be.
Ben kardeşimin dışarıda kalmasına asla göz yumamam. Asla göz yumamam. Beni bilen bilir.
Abi ne oluyor?